Sayın Vekil, size de sormak istiyorum. Şimdi bugün bir başörtüsüyle ilgili AK Partililerin bir talebi vardı. HDP'lilerle görüşelim diye. HDP bu teklifi reddetti. Biz görüşmeyeceğiz artık dedi bundan sonra süreç için. Değerlidir bizce bu girişim ama görüşmüyoruz dediler. HDP ile ilişkileriniz nasıl? Bunu soracağım size. Bu kararını HDP'nin nasıl değerlendiriyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nin kararını da sorayım.
Ya öncelikle yani HDP'nin AK Parti grubundan gelen görüşme talebine olumsuz cevap vermesi Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararla ilgili bir tutumun sonucu olarak gelişti.
Sonucudur.
Ancak bizim şunu söyleyeyim, demokratik meşruiyet zemini içerisinde olan her partiyle ilişkimiz var.
Tabii ki.
Fakat HDP başkalarının eliyle, başkalarının aracılığıyla değil, bizatihi kendi eliyle kendi demokratik meşruiyet zeminini yok eden bir parti. Kendi demokratik siyaset yapma zeminini zehirleyen bir parti. Hani biraz önce HDP'nin PKK ile iltisakını tartışabilir miyiz gibi bir şey soruldu. Bakın biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye çıkıyoruz. PKK'yı eleştiriyoruz. PKK'yı eleştirmemize rağmen HDP'nin grup başkan vekilleri kendilerine yöneltilmiş bir suçlama ya da hakaret gibi kabul ederek cevap veriyorlar. Dolayısıyla burada HDP ile PKK arasında ya da HDP ile terör arasında var mıydı yok muydu tartışması yapılacak bir vasatı kaybettik.
Yapmıyoruz.
Bu vasatın kaybedilmesinin müsebbibi de bizatihi HDP'nin kendisidir. Yani çözüm sürecine atıfta bulunduk. Ben de o süreci Türkiye açısından çok kıymetli bir süreç olarak görüyorum. Ama bu sürecin de zehirlenmesinin müsebbibi yine HDP ve PKK'dır. Ve bütün bunların arkasındaki temel sahip de biraz önce yine Mahmut Bey söylemişti herhalde.
FETÖ vardı.
Sevr dayatmasının, daha doğrusu 100 yıl sonra yeniden Türkiye Sevr dayatmasının bir aparatı olarak HDP Türkiye'de kurgulanıyor.
Gaffar
Bu açıdan Gaffar Bey, bu açıdan bakıldığında şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet hocam.
HDP aslında Millet İttifakı'yla başından bu yana son yerel seçimlerde de çok aşikar bir şekilde gördüğümüz gibi başından bu yana bir ittifak ilişkisi içerisinde. Fakat Millet İttifakı'nın özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti kanadı HDP'nin bagajlarından dolayı, HDP'nin toplumdaki meşruiyet probleminden dolayı HDP ile HDP'nin etinden sütünden yararlanmayı ama HDP ile aynı kare içerisinde görünmemeyi tercih etmeleri HDP'de bir rahatsızlık doğuruyor. Fatma Kurtalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İYİ Partililere dönerek eğer siz bugün bu sıralarda oturuyorsanız bu sıralarda oturmanızı HDP'lilerin oylarına borçlusunuz.
PKK'nın hatta oyları dedi.
PKK'nın evet oylarına borçlusunuz. Kaldı ki PKK'nın sözcüleri de, hadi HDP'yi bir tarafa bıraktık. PKK'nın sözcüleri de yine biraz önce konuşulduğu gibi Millet İttifakı'nın ya da altılı masayla HDP'nin aynı sırada hizalanmasını isteyen onlarca açıklamalar oldu.
Şimdi buradan bakıldığında HDP kendisi açısından kabul edilebilir, kendisi açısından yasallığının tahkim edileceği, meşruiyetinin tahkim edileceği bir muhataplık istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti kendi tarihsel müktesebatının içinden çıktığı geleneğin, içinden doğduğu partinin üzerindeki yükleri ve oradan devşirmeye çalıştığı oy açısından bu ilişkinin bu kadar görünür olmasından rahatsız oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi de biraz önce yine Gaffar Bey söylemişti herhalde, Mustafa Kemal Atatürk'ten hala Cumhuriyet Halk Partisi bir şekilde yararlanmayı, bir siyasal oportunizm olarak yararlanmayı tercih eden bir parti. Dolayısıyla aynı fotoğraf karesinin içerisinde aleni, resmi ve kabul edilmiş bir şekilde görülmeyi tercih etmiyorlar, istemiyorlar. Durum bu. Ama öbür taraftan da tabloya baktığımızda bakın mecliste tezkere oylamaları yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi HDP'ye adeta bir diyet borcu ödercesine tezkere oylamalarında HDP ile aynı safta yer alıyor. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönük Millet İttifakı'nın Altılı Masa'nın ilk yayınladığı bildiriyi tekrar hatırlayacak olursak orada <coughs> yine HDP'ye güvenceler adeta içeren, Avrupa Birliği normlarına atıf yapan ifadeler vardı. Son anayasa taslağı belgesine baktığımızda yine orada kayyum süreciyle ilgili bir takım HDP'ye güvenceler içeren maddeler var. Peki o halde HDP ile aslında bir biçimde HDP'den oy devşirebilmek açısından bu ödünleri veren, bu diyeti ödeyen Cumhuriyet Halk Partisi niçin HDP ile aynı karede görünmek istemiyor? Burada problem işte HDP'nin kendi kendini kriminalize etmiş olmasından kaynaklanıyor. Yani meşru siyaset yapma zemini yok etmiş bir parti ve Türkiye'de bir partinin yasal olması demek o partinin aynı zamanda meşru olduğu anlamına gelmiyor. Yasalar içerisinde bulunuyor olması demek meşruiyet sadece kanunlarla çerçevesi çizilmiş bir şey değil. Meşruiyet,
Siyasi partinin meşruiyeti oy değil midir Sayın Vekil? Bir sürü oy alıyor, 6 milyon oy alıyor.
tabii ki.
Yani meşruiyetini ne sağlayacak başka?
Elbette ki aslında bu taraftan bakıldığında yani HDP'ye oy veren %8 ile %10 bandındaki seçmen açısından bakıldığında HDP bu açıdan bakıldığında meşru gibi görülebilir. Sanki bir çelişki var gibi görülüyor ama bakın dünyanın hiçbir yerinde aldığı oya dayanarak terörle iltisak kurmaya çalışan hiçbir partiye demokrasiler müsaade etmez.
Evet.
Demokrasilerin de kendi kendilerini koruma hakkı var. Baştan beri söylüyoruz, HDP'nin elbette ki aldığı oylar açısından bakıldığında demokrasi içerisinde seçimlere girip özgür iradesiyle milletin verdiği oylar açısından bakıldığında HDP'yi meşru kabul etmemiz lazım. Hatta Altılı Masa'nın aktörlerinin çok açık beyanları var. İşte meclisi yöneten bir başkan vekili var. HDP'den seçilmiş. Mecliste oy kullanan bir HDP grubu var. Fakat ben tekrar aynı şeyi söylüyorum. Bütün bunlar HDP'yi yasal yapar ama meşru yapmaz.
Sizin evet siyasi.
Çünkü meşruiyet başka bir şey. Demokrasilerde meşruiyet bir milletin vicdanıdır. İki, demokratik kuralların ve demokratik oyunun içerisinde kalarak, demokrasiyi kabullenerek siyaset yapma zorunluluğudur. Bütün bunlardan bakıldığında HDP'nin bagajı gerçekten kötü bir bagaj, kirli bir bagaj. 6-8 Ekim olaylarından tutun da bölgede yaşanmış çukur eylemlerine varana kadar bölgeyi de kirleten, bölge insanı da sıkıntıyla karşı karşıya bırakan bir tabloyla karşı karşıyayız. Buradan şunu da belki söylemekte fayda var. Aslında ironik bir durumla da karşı karşıyayız. Yani bugün HDP temsil ettiğini iddia ettiği kitlenin ya da Kürt halkının genetiğiyle de çatışmalı bir parti. Yani burada bizim de düşünüp, yani bizim de durup Türkiye'de siyaset yapan bütün aktörlerin durup bu tabloyu da analiz etmesi lazım. Yani biz Kürt halkını biliriz. Kürt halkı değerlerine bağlıdır. Kürt halkı ülkesine bağlıdır. Fakat buradan bakıldığında HDP'nin Kürt halkına karşı Marksist bir aydınlanmacılık dayatmaya çalışıyor olması Kürt halkının sosyolojik dokusuyla da farklılaştığının bir göstergesi. Ama buna rağmen bu oyu alıyor oluşunda bizim aslında bir tarafıyla tahlil etmemiz lazım.
Ya burada üstad şöyle, AK Parti'nin problemli bir yanı var. AK Parti ülke genelini bir bütün olarak görüyor, politikalarını ona göre uyguluyor. Ne Ege ile alakalı spesifik bir politika geliştiriyor, ne bölge ile alakalı spesifik politika geliştiriyor. Siyaseten kaybedilen zemin ancak siyasi mücadeleyle alınır. AK Parti böyle şeyde Güneydoğu'da oy alıyor, hizmet yapıyor fakat bir siyasal dönüşüm projesi yürütmüyor. Bu AK Parti'nin bölgeye dair özel politika geliştirememe sorunu var yani ve bunu denemedi. Ege ile ilgili de denemedi, bölgeyle ilgili de denemedi.
Burada iki şey İhsan Bey söyleyeyim.
Ama bu beyefendinin söylediği en önemli.
Mahmut abi özür dilerim.
Hangi noktayı diyorsun?
Yani oy alma, terörle ilişkili bir parti diyorsun ama 6 milyon oy alıyor.
Oy alıyor.
İşte onu diyorum yani meşruiyetin
Bu soru sadece iktidarın da değil, muhalefetin de
Bütün partiler.
Tabii tabii.
Ama bakın bu bir yani tavuk yumurta problemi.
sorması gereken, siyasetin, aydınların cevap vermesi gereken bir şeydir.
Yani şimdi şöyle düşünün. Siz terörle ilişkisi olana terörle ilişkisi varmış gibi davranmazsanız, alan açarsanız, seçime girmesine müsaade ederseniz, yani seçimde
Evet. Orada problem var işte.
zaten bu.
sonuçta pusulada o da oyu alır.
O yüzden diyorum artık şu aşamayı geçelim.
Yani tavuk mu yumurta mı yani? Tavuk mu yumurta mı?
Şu aşamaya geçelim. Böyle bir realite var. Bütün partilerde, meclisteki partilerde hayır demiyorlar. Kanunlar, savcılar, yargıçlar var. Bu konuda bir gelişme sağlanmıyor. Artık PKK ile ilişkisini deklare etmiş ve fiilen siyaset yapan bir parti var. Bence bu boyutunu aşmak zorundayız. Bunun artık bunu tartışacak bir şey yok.
Kesinlikle bu kesinlikle öyle. Burada belki şunun altını çizmemiz lazım. Tabii İhsan Bey, hani AK Parti Türkiye'nin bütününü kuşatan ve kapsayan bir politik çizgi takip ediyor ki kaldı ki AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar temel karakteristik özelliklerinden bir tanesi bu kapsayıcılık, kuşatıcılık.
HDP'nin kimlik siyaseti takip ediyor oluşu, kimlikleri kışkırtıyor oluşu belki bu anlamda sosyolojik olarak düşünülmesi gereken bir şey. Ancak bir şeyi daha vurgulamamız lazım.
Biz matematiğinde kalalım bu akşam biraz istiyorum.
Evet. Bir şey daha vurgulamak lazım. Öbür taraftan da bütün bu temsil, daha doğrusu bütün bu oy gücüne rağmen bölgenin en güçlü siyasal temsili de yine AK Parti'de. Bakın Büyük Millet Meclisi'nde bugün HDP'den daha fazla Kürt milletvekili var AK Parti'nin. Ve bölge halkının tercihi açısından AK Parti her açıdan bölgede en güçlü ve bölgenin temsilini en yüksek üstlenen bir parti.
Birinci sırada.
Bütün bunlar açısından bakıldığında tabii Mahmut Bey derin bir takım siyasal oyunlardan, mühendislik oyunlarından bahsetti. İşin o tarafı başka bir şey ama benim gördüğüm tarafıyla söyleyecek olursak HDP diyor ki bu gizli, affedersiniz tırnak içerisinde söylüyorum, bu gizli ilişkimizi alenileştirelim, açık hale getirelim. Sizin bize verdiğiniz diyet yeterli değil, bu diyeti daha da artıracak bir güçle ben sizin karşınıza durmak istiyorum. Baktığımız yer burası. Artık Türkiye'nin de buna sizin söylediğiniz gibi bir karar vermesi lazım. Dünyanın hiçbir yerinde demokrasiyi zehirleyen, demokrasiyi zehirleyerek kendi siyasal zemini zehirleyen partilerin siyasette varlığı bu kadar kolay tolere edilmiyor. Bunu da tekrar Türkiye'nin tartışması, gözden geçirmesi lazım.
Aslında Venedik kriterlerine biz de tarafız uygulasak siyaseti sistematik şekilde övmek herhangi hangi parti olursa olsun kapatma gerekçesi sayılıyor ama biz bunu da tartışmıyoruz.
Tabii ki
Belki de HDP'nin...
Siyaseti değil terörü.
Efendim?
Terörü aleni bir şekilde övmek.
Yok, şiddeti diyeyim, pardon, şiddet
Ha, şiddet.
şiddeti, terörü tabii.
demedim.
Şiddet.
Siyaseti gibi
Pardon, siyaset
Yani
bir şey.
demiyorum. Şiddeti sistematik şekilde övmek kapatılma gerekçesidir.
şiddet, terör hepsini kapsayan bir şey. Ama bizim aydınlarımız, bırak siyasi partiler, aydınlarımız buraya yanaşmıyor yani.
Çözüm sürecinde Kandil'e gidip silah bırakmayın, PKK böyle söz
Enteresan bir şey yani.
Ya zaten
Bir de
vermemişti dediler.
tabii.
şunun altını çizelim Melih. Ya bu denilen şey sanki hani Kürtlerin farklı bir siyasal partiden kendilerini ifade etmelerinin engeliymiş gibi sunuluyor. HDP şiddetle ilişkisi olduğu için eleştiriliyor. Kürtlerin 4-5 tane partisi var. Tam da tersine onların önünü kesen de HDP.
HDP'di.
Yani yoksa Kürtler tabii ki siyasal olarak farklı şeyler söyler, farklı argümanlar getirirler, taleplerde bile bulunabilirler. Ki bulunanlar var. Ama bu başka bir şey.
Ve şiddet yoluyla önlerini kesen.
Evet.
Onu da unutmayalım.
Ya burada
Ya bir şey daha
Şiddetle, terörle önünü
aslında
söyleyebilir miyim?
kesen.
bir geriye döner.
Diğer partilerin şiddet yoluyla önünü kesiyor.
Evet.
Yani HDP arkasına PKK'yı almış.
Şiddet meselesi yani.
Bir başka Kürt siyasi hareketi çıkmaya kalksa ona terörle, şiddetle yanıt veriyor. Temsilcilerini ortadan kaldırıyor, tehdit ediyor. Aynısını AK Parti'ye de yapıyor. AK Parti'ye gücü yetmiyor. Ama diğer ufakları bu şekilde bastırıyor yani.
Yo, AK Parti'de hep saldırı.
Evet hocam, hemen geleceğim ama Sayın Vekil bir bitirsin. Bir de Sayın Vekil şunu da söyle, merak ediyorum. Bu seçimi ikinci tura taşıyacak, seçimin ikinci tura kalmasına neden olacak bir gelişme midir HDP'nin bağımsız aday geliştirmesi? Bu yorumlar da yapılıyor.
Ben öyle görmüyorum ama ondan önce bir şey söyleyeyim.
Hemen gel.
Tam kaldığımız yerde ben 6-7 Ekim olayları yaşandıktan hemen sonra Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine partinin görevlendirmesiyle bir geziye çıkmıştım. Van'dan başlayıp Muş'ta biten bir seyahatti. Bakın Van'da hani HDP'nin şiddetinden bahsediyoruz ya, HDP kendi Kürt halkına, kendinden olmayan Kürt halkına da o kadar büyük bir PKK ve HDP şiddet uyguluyor ki bizi çarşıda gezdirdiler. Bir dükkan, yan yana iki tane dükkan. Bir dükkanın camı çerçevesi kırılmış, yakılmış. Yandaki dükkanda hiçbir hasar yok. Çünkü bu dükkan AK Parti'ye oy veren bir seçmenin dükkanı, yandaki dükkan HDP'ye oy veren bir seçmenin dükkanı. Hemen Met Zehra Kur'an kursu adıyla bir Kur'an kursu inşa edilmişti. Oraya gittik. Kur'an kursu inşaatındaki bütün malzemeler yakılmış. SODES kapsamında o zaman yapılmış bir Kur'an kursu vardı. Oradaki bütün İslami kitaplar, işte hadis ve tefsir kitapları yakılmış. Yani kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi inanmayan, bütün kurduğu partilerin içerisinde demokratik kelimesi olmasına rağmen kendisinden olmayan Kürtlerin tamamına o anakronik Marksist örgütlerin taşıdığı şiddet potansiyelini taşıyan bir parti. Bunu biz gözlerimizle gördük. Şeye gelince, ikinci tur meselesine gelince bakın birinci bölümde de programda konuştuk. Biz sahadan geliyoruz. İnanın Temmuz, Ağustos aylarından bu yana sahada bizim gördüğümüz şey şu. Tayyip Erdoğan birinci turda seçimi belki de daha önceki seçime göre çok daha güçlü bir şekilde kazanacak.
Öyle mi? %52 almıştınız.
Evet.
%52 altı mıydı?
52.4.
52.4.
Şöyle bir argüman geliştiriyorlar. Evet, Türkiye'de ciddi ekonomik sıkıntılar var. Vatandaşın zorluk yaşadığını hepimiz görüyoruz. Ve bunu gördüğümüz için memur ve emekli maaşlarında, asgari ücrette düzenlemeler yapılıyor. Vatandaşın hayat standardını biraz daha yukarı çıkartacak ve vatandaşı yaşam standardını kolaylaştıracak bir sürü adımlar atılıyor. Fakat seçim demek sadece ekonomi demek değil. Hep söylüyorlar ya, seçim ekonomidir. Ekonomi kötüyse bu milletin güvenlik endişeleri var. Bugün dünyada yeni bir güvenlik mimarisinin kurulduğundan bahsediyoruz. Bu milletin Türkiye'nin bekasıyla ilgili endişeleri var. Ya altılı masadan bir tane cümle bugüne kadar biz Suriye'nin kuzeyiyle ilgili duyduk mu? Altılı masadan bir tane Kafkaslarla ilgili, Kafkaslar'da yaşanan gelişmelerle ilgili bir tane cümle duyduk mu? Bu ülkenin karşı karşıya kaldığı tehditlerle, sınamalarla, Doğu Akdeniz'le, Ege ile ilgili bir tane cümle duyabildik mi? Dolayısıyla bu millet elbette ki ekonomik <laughs> sıkıntılardan hareketle tercihlerini etkileyecek bir süreci yaşıyor. Tercihlerini elbette ki bu da etkiliyor ama sadece buradan bakarak bizim milletimizi anlamamış oluruz. Buradan bakarak siyasetin sonuçlarını tahmin etmeye kalkarsak. O açıdan millet Tayyip Erdoğan'a bakıyor. Diyor ki bu fırtınalı havada bu gemiyi selametle limana kavuşturacak tecrübeli bir lidere ihtiyaç var. Özellikle dünyanın güçlü liderlere ihtiyaç duyduğu bir dönemde Rusya-Ukrayna savaşı bunu da tetikledi, bu ihtiyacı Bu beklentiyi. Dünyanın güçlü liderlere ihtiyaç duyduğu bir dönemde Türkiye'nin şansa işini bırakmaması gerekiyor. Tayyip Erdoğan gibi tecrübeli bir lidere ihtiyaç var diye bakıyor. Biz bunu görüyoruz. Yani vatandaş bize şöyle elini uzattığında gözümüze bakıyor mu bakmıyor mu? Elimizi sıkarken yüzünü mü dönüyor? Biz buradan vatandaş tepkisini yani siyasette az buçuk ölçebiliyoruz. İhsan Beyler sahada anketle ölçüyor ama biz de vatandaşa şöyle sarılıp da terinin tuzunu hissedebiliyorsak problem yok demektir vatandaşta. Ama vatandaş terinin tuzunu bizden esirgiyorsa bizim ilişkimizde problem var demektir. Şu anda biz sahada kucaklaşıyoruz. Vatandaşın terinin tuzunu hissediyoruz Melih Bey. Onun için ben Allah'ın izniyle birinci turda bu seçimin önceki seçimlere oranla daha güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanımız lehine biteceğini düşünüyorum. İkinci tura kalacağına ihtimal vermiyorum.
Kalmaz diyorsunuz. Mehmet Hocam pardon. Çok seni öteledik konuşmanı.
HDP'nin geçmişine değinelim de dedim biraz, belki hafızaları canlandırırız. 1978'de ilk Lice'deki PKK'nın ilk toplantısında 21 kişi var. Bunlardan benim bildiğim 5 tanesi infaz ediliyor daha sonra.
Evet, çok PKK'nın içi.
Yani PKK'nın o kadar çok Kürt halkına karşı eziyeti ve katliamı var ki ortadan kaldırdığı grupların, siyasetçilerin sayısı inanılmaz. Yani özellikle 12 Eylül'e giden süreçte örgüte katılmayan, destek vermeyen, farklı yöntemler güden, mesela barış, siyaset vesaire yol güden birçok ismi ortadan kaldırıyor.
Evet.
Diğer örgütlerin hepsini yok ediyor. Nitekim işte o KDP'den ayrışması, o Rızgari grubu falan, bunlar artık yazılıyor, çiziliyor.
Kitaplar, kitaplar senelerdir.
Çok şey var. Yani artık bugün bakın Kürt gençlerimizin de aydınlanması için çok kaynak var internette. Yani PKK'nın nasıl bir örgüt olduğu ve HDP'yi, HDP gibi bugüne kadarki bütün partileri nasıl sıkıştırdığını ve Türk siyasetinden de dışladığını görebiliyoruz.
Kimse de işin ilginci inkar etmiyor. PKK, HDP de inkar etmiyor. Onlar da gençlerine diyorlar ki biz PKK'nın devamıyız, öyle oy alıyorlar.
Burada tablo çok net. Evet.
Yani o tartışma kapandı.
Burada Melih Bey tablo çok net. Fakat HDP göründüğü gibi son yıllarda bölgede güçlü değil.
Evet.
Yani ben de çok sık gidiyorum. Hatta 90'dan beri gidip geliyorum. Her gidişimde insanların hikayelerini daha çok dinlerim. Çünkü artık bir ümit vermiyor. Niye? Çünkü örgüt en çok Diyarbakır cezaevinde maalesef büyüdü.
Hı hı.
Evet. Orada bir yüzbaşı Esat'ın hatıraları var maalesef. Acı hatıraları var. Ve orada örgüt canlandırılıyor adeta. Fakat o gün devlet babaydı. Yani herkesi dövdü.
Sırf Kürtleri değil, solcuyu da, Alevi'yi de, dindarı da.
Ülkücüsünü dövdü, devrimcisini dövdü değil mi? Hepsini dövdü. Şimdi örgütün zaten bir Bekaa hikayesi var. O Türk soluyla buluşması Beka'da zaten. Bekaa Vadisi'nde kurtuluşçular falan filan hepsi orada bir araya geliyorlar. Aslında o hikaye devam ediyor. 40 yıl sonra yeniden bir araya geldiler. Fakat bugün artık devlet ana var. Yani gerçekten açılım süreci eksiğiyle gediğiyle ufak tefek hataları var. Bunlar yani görsel olarak insanların zihnine kazınan bazı şeyler var ama bir kere yöntem olarak devletin istihbarat kurumu örgütü dağdan indirebilecek, silahlarını teslim alabilecek bir süreç geliştiriyor. Bu süreç için çok ciddi bir hazırlık yapıyor ve bunu mümkün büyük oranda da emperyalist ülkeleri bulaştırmadan çözmeye çalışıyor. Bir PKK'nın içerisindeki bir kanat, siyasi kanat, özellikle Fethullahçılar Türkiye'de işbirliği yapıyorlar ve bu silah ticaretinden nemalanan Türkiye'deki bazı lobiler bu işi patlatıyorlar. Fakat geriye ne kaldı bakın.
Evet.
Bir kere bugün Kürt kökenli yurttaşlarımız şunu iyi biliyorlar.
Bugüne gelelim değil mi biraz?
Biz Suriye'deki kardeşlerimizden daha rahatız. İran'daki kardeşlerimizden, akrabalarımızdan daha rahatız. Irak'taki durumdan daha rahatız. Güvenlik boyutlarıyla düşündüğünüz zaman. Burada sistemin içerisinde Kürt kardeşlerimiz var. Siyasette, bürokraside. Bakın Türkiye'de en önemli bürokratik makamlarda oldu Kürt kardeşlerimiz.
Mehmet Hocam artık bitmedi bu tartışma. Bunun farkında hali.
Paşalarımız var.
Yani insanlar ona rağmen tavır alıyorlar.
Her şeyin, vatandaş her şeyin farkında ve ben HDP'nin Kürtler için bir umut olduğunu asla düşünmüyorum.
Yani Kürtler çok...
Onlar da artık biliyorlar.
Ama bir oy alıyorlar. Biz oy üzerine konuşuyoruz. Şu an %12 mi 13 mi ne oy alıyorlar. Yani
Bu oyu da alabileceğini düşünmüyorum.
öyle mi?
%10 tabii. Ben öngörmüyorum. Niye? Çünkü bir şey vaat etmiyor HDP. Ama
Ama evet, CHP de 25 yıldır bir şey vaat etmiyor, 50 yıldır ama hala alıyor.
CHP ve Altılı Masa şu anda adeta bir basamak olarak görüyor.
Neticede siyaset... Evet.
Ve HDP bunun farkında. Basamak olacaksak görünür olalım diyor. Yani bizim de taleplerimizi dile getirin diyor. Bizim adımıza Ali Babacan konuşmasın diyor yani. Çok net.
Türkiye'nin dördüncü partisi. AK Parti, CHP, İYİ Parti, HDP. Yani oy bakımından. Dolayısıyla herkes hangi refleksle veriyor falan o tartışma bir tarafında veriyorlar ama şimdi bu siyasi denklemi çok değiştirecek bir durum.
Oy oranı olarak İYİ
Diyorlar ki
Yani kim destek verse,
Parti'den daha
masanın ikinci partisi diyorlar.
Millet İttifakı'na destek verse HDP, toplayın oyları ciddi anda bir şey yapıyor. Dolayısıyla bu açıdan bakmak istiyorum. Hani bu HDP'nin PKK ile ilişkisi falan hepimiz biliyoruz artık.
Şimdi burası yani mevcut HDP kadrosu şu anda Altılı Masa'nın diğer dengeleri açısından dünyada daha ilişkileri güçlü.
Hı hı.
Yani Avrupa Birliği'nde, parlamentoda, bakın ABD'de ilişkileri daha güçlü. Niye? Şu anda birinci amaçları şu HDP'nin.
Türk devletinin PKK'ya karşı saldırılarını durdurmak. Birinci görevleri bu. Yani Kandil onlardan şunu bekliyor. Ne yapın edin, Türkiye'de sistemi kilitleyin, Erdoğan'ı durdurun, bizim inlerimize, kamplarımıza bomba yağdırmasın diyor.
Tabii.
Bakın esas mesele budur.
Asıl partiyi korumak. Asıl parti PKK'yı korumak.
Evet, HDP'nin amacı Kürtlerin hakları, hukuku,
Asıl şeyler o.
Evet.
yerel yönetimdeki sorunlar, iş, istihdam falan değil yani. Bunu kabul edin.
Bir yandan siz bunu söylüyorsunuz.
Çünkü üzerinde bir baskı var.
Mahmut Övür de sana katılıyor. Yurt dışı ile ilişkileri en iyi olan parti, hatta bu adımları altılı masayı işte bir şekilde daha sürdürmek için bir girişim de olabilir diyor. Ama geçtiğimiz günlerde de kim yazdı? Sen söyledin geçen, Nedim Şener mi yazdı? Kandil'in emri.
Şimdi o da enteresan bir şey. Mesela o şimdi hatta Perspektif
Yani bunlar çelişmiyor mu? Şimdi Kandil, benim de gördüğüm Kandil'in komutanları teröristler. Diyorlar ki ne yapın ne edin, AK Parti MHP karşısında kim varsa İYİ Partisi İYİ Parti'yi destekleyin diyorlar. Bir yandan da deniliyor ki Kandil söyledi ayrı adayla girin diye.
2021'de bir belge var. Nedim Şener onu yazdı.
Bu arada senin söylediğin daha çok yakışıyor benim kafama.
Yani MİT'in ele geçirdiği bir belge. Perspektif isimli bir belge. Orada şeyden bahsediyor. Yani Kandil'in HDP talimat belgesi.
Şu belgeyle, belge gazeteciliği kadar korkunç bir şey yoktur bu ülkede de. Yani belge dediğin şey biri bir belge getir veriyor. Gördük işte, yani ben de Taraf gazetesinde çalıştım o dönem, nasıl geliyordu bilmiyorum.
Ama Nedim Şener MİT'e bağlayarak söyledi. MİT'ten de bir yalanlama gelmedi.
Yani bir belge, sadece mantığını anlamak istiyorum.
Yani o bilmiyorum tabii çok şeyini. Fakat şunu söyleyeyim. Yani Kandil'in bu yönde talimat vermiş olması doğrudur. Vermiş olabilir HDP'ye. Ama şimdi mesela Mahmut Övür'ün analizi yaklaşımı bana daha gerçekçi geliyor.
Onun için soruyorum.
Yani şöyle olabilir. Hani ben öyle analiz ediyorum. Evet, o dönem Kandil böyle bir şey beyan etmiş olabilir. Talimat göndermiştir. 2020 tarihinde. 2-3 yılda çok şey değişti.
Doğru.
Yani şimdi şöyle vatandaş,
Yani bugün başka bir talimat almıştır. Yani bunlar çelişmeyebilir birbiriyle.
Evet.
şimdi vatandaş bu tablonun hem altılı masa hem yedincisine bizler gibi bakıyor, bir kanaat serdediyor ve bence 4-5 aydır vatandaş altılı masadan bir beklentisi olmaktan sıyrıldı. Yani işte yönünü AK Parti'ye döndü. Bunlar tartışmaya devam ettikçe bence biraz ben yadırgıyordum bu altılı masanın çok tartışılmasını ama aslında iktidar tarafı altılı masayı tartışa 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 bütün nüanslarını toplumun gözünün önüne serdiler. Dolayısıyla artık toplum altılı masanın bütün detaylarını, çelişiklerini falan filan biliyor. Biraz da bu kargaşadan bir şey çıkmayacağını biliyor. Diyorlar ki efendim küresel güçler şöyle yapacak, böyle yapacak. Abi bu dağınıklığı hangi küresel güç yönetebilecek ki? Hangisine akıl güç yetirecek?
Ya bir de küresel güçlerin de hali hal değil. Amerika düşmüş kendine, ben yani <laughs> fena durumda Amerika Birleşik Devletleri takip ediyoruz.
Tabii tabii.
Cumhuriyetçileri nasıl böyle şeytanlaştırıyorlar? Korkunç bir taarruz var.
Ama şu var Melih Bey, neticede Türkiye gibi önemli ülkelerde genç, tecrübesiz, hırslı, ve çabuk yönlendirilebilecek siyasetçiler isterler. Yani Kemal Bey'in bir anlamda yaşı itibariyle de siyasi bir geleceği öngöremiyorlar. Zaten bunu bir yıldır yazıyorlar Amerikalılar. Ama daha genç olan Ekrem Bey'in ve Mansur Bey'in hani yönetme imkanı var.
Millileşme riski var.
Yani zaten baktığınız zaman Ekrem Bey'in de kadrosuna, çevresine hani o şeyi görürsünüz. O yönlendirmeyi yapacak insanlar zaten etrafında. Yani kim kimdir bakarsanız görürsünüz. Kemal Bey bu anlamda daha zayıf bir ışık olarak kalıyor.
Veya Biden boşuna mı o lafları etti? Peki hakikaten boş yere Biden diyor muhalefeti şekil düzen muhalefete destek vereceğiz diyor, değil mi? Bu Tayyip Erdoğan iktidarının gitmesi gerekiyor diyor. Akdeniz'e durdurmamız gerekiyor diyor. Kürtlere işte PKK'ya diyor şöyle yap. Şimdi hiçbir şey yapmıyor mu? Şu anda Amerika oturmuş, Kemal Bey süreci yönetiyor, yeter bize mi diyor?
O vaatleri ne oldu diyorsun?
Demez ya. Darbe yapan, bu ülkede müdahale eden, ekonomik tetikçilerini devreye sokan, lobilerini devreye sokan, gerektiğinde senin ekonomi çökerten bir ABD boş durur mu ya? Mutlaka bir hesap yapıyor. Belki görmüyoruz, belki farkında değiliz. HDP üzerinden, başka bir sivil toplum üzerinden, bir parti üzerinden, büyükelçilerle görüşmeler üzerinden, bunları bilmiyoruz. Büyükelçiler ne görüşüyorlar? Değil mi? Ayda 4 kere mi 5 kere görüştüler.
Ya ben çok merak ediyorum. Şimdi öyle bir anlatıyoruz ki mesela Ekrem İmamoğlu bir büyükelçiyle oturdu. Balıkçıya gitti. Dil bilmiyor. Yani kalkıp o adamla çevirmen aracılığıyla yapacağın ajanlık faaliyetinin bilmem nenin hayrı olmaz.
Ya ajanlık faaliyeti değil.
Onu <laughs> demek istiyorum. Yani Gaffar, haksız mıyım?
Melih niye öyle düşünüyorsun? Melih ama ya sen de biliyorsun
Konuşamazsın. Ajan olmak için de bir dil gerekiyor.
Ama ajan demiyor ki kimse yani.
ajanlık faaliyetiyle alakalı yok.
Öyle bir şey söylemiyor.
Hayır hayır, ne konuşuluyorsa yani.
Yok, öyle
Ajan demiyor
Ne
bir şey
üzerinde.
konuşuluyor?
kullanmadık ama Melih Bey
Gizli ne olabilir balıkçıda?
Gizli bir şey de konuşmuyorlar bak.
şöyle bir durum var ama.
Ya işi getirdin ajanlığa yıktın <laughs> zaten de
Yani
O zaman
yani.
yok.
görüşülüyordur yani.
Siyasetle ilgili çabaları var yani.
Şöyle. Mahmut abi ciddi.
Ne diyordur mesela, şunu yapacağız Türkiye'de falan filan, siz de bunu yapın.
Ya şunu açık söylüyor.
O boyutta değildir bence ya.
Ya Batı'da, Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, başta Brüksel yani.
Ya şöyle diyordur, babamla olsa
Türkiye'de bu iktidarın değişmesini istiyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Biliyoruz. Onlar da destek olmak istiyor.
Ona ne demesinin hiç önemi yok.
Balıkçı da bir daha bunu söylüyorlar değil mi?
Nasıl?
Balıkçı da bunu konuşuyorlar bir daha.
Ya bunu konuşmasına gerek yok. O ilişkiler süreç içerisinde kuruluyor. O ilişkilerde yoklama yapıyorlar. Anket yaptırıyorlar. Buradaki bankalar aracılığıyla, işletmeler aracılığıyla.
ya bu yorumlara bazen komedi
Kim?
Ben anlamak için soruyorum.
katmak güzel olur da Sabir Meşhur diye bir adam var.
Hep bunlar tekrar ediliyor mu?
Bir şeyi sahneye almış. İmamoğlu'nun ABD Büyükelçisiyle görüşmesini. Diyor ki bu adamlar geldiği zaman bakarlar nasıl yönetiriz falan filan. Şimdi diyor adamın eli ayağı birbirine dolaşıyor. Ne söylediğini şaşırmış.
Normal ya.
I am okay diyor. Sonra Dankeschön diyor.
Ya bu üç takımın da bir ciddiyeti var yani.
Sonra Dankeschön'u niye Dankeschön dediğini izah etmeye çalışıyor. Benim oğlum bu ara Almanya'da eğitim alıyordu. Onun için Dankeschön olmuş. Oradan da tutuyor Tayyip Erdoğan'ın bir şeyini veriyor, konuşmasını. İşte genç kızın biri soruyor İngilizce.
Yarın başbakan olduğunuzda hangi dilde konuşacaksınız?
Hangi dilde?
Diyor Tayyip Erdoğan diyor ki Türkçe konuşacağım. Diyor ki şuradaki duruşa bakın, ciddiyete bakın, kararlılığa bakın. Bir de bu el ayağı birbirine dolaşan adama bakın. Tamam, keyifle izlenecek bir adam fakat bu kadar detayı böyle milletin önüne koyduğu zaman o farklı gözükmüş oluyor. Böyle korkak, el ayağı titreyen, acaba bana bir rol verirler mi? Dankşon mankşon bir durum var ortada.
Yani İhsan Hocam o büyükelçi de diyordur ki ben nereye geldim falan. O yüzden soruyorum. Biz konuşa konuşa bir şeyler büyüyor mu?
Amerikalılarla ben öyle konuştuğunu düşünmüyorum. Yani şöyle düşünün. Şimdi bakın o yemekler, Amerikan elçilerinin, konsolosların, İngilizlerin yemekleri, ziyaretleri. Bu arada biz Amerikalı, İngiliz'i, Alman'ı falan biliyoruz da belki Güney Afrika Cumhuriyeti'nin elçisi de gidiyor, onu bilmiyoruz yani. Herkesin bir hesabı olabilir Türkiye ile ilgili.
Evet.
Şimdi o yemeklerde o kadar amatörce davrandığını düşünmüyorum.
Davranmazlar ya.
Çünkü bir ekiple organize ediliyor ve şöyle olacak. Yani orada tabii ki ajanlık majanlık. Niye ajanlık yapılsın canım? Ne alakası var? Zaten adamlar Türkiye'nin başına bir ajan geçirmek gibi şeyler olmaz herhalde. Ekrem Bey'in de öyle bir şey yok.
Başka bir ülkenin ulusal çıkarları için siyasetçiye burada plan öğreniyorsan bunun adı ajanlık faaliyetidir.
Müktesebatı yok. Konu o değil. Şimdi bizim formül çok basit.
Reklama gideceğiz. En son sözü ben söyledim.
Formül basit.
Tam zamanlamamızı reklama gidelim.
Türkiye...
Dönüşte Gaffar devam edecek.
Peki tamam.